Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 15 Mart'a kadar küslerde barış var mı? Küs ilişkiler barışacak mı? Tekrar ortak noktası yapacak mısınız? Tekrar birleşecek misiniz? Gidenler dönüyor mu? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Küs ilişkilerde barış var mı? Ex partner tarot açılımı diyelim biz buna. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin, sizleri bekliyoruz efendim. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, ayran falına bakılır efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Karşı partneriniz efendim siz. Evet sevgili ikizler burçları, şöyle ortak nokta, aslında başta iyi düşünüyorsunuz fakat ortak nokta biraz kırıcı. Evet sevgili ikizler burçları, sevgili ikizler, karşı partneriniz hak ettiğimi istiyorum diyor. Şu günler içerisinde hak ettiğimi alamadım diyor. Hakkım olanı alamadım, hakkım olan sevgiyi alamadım diyor. Hakkım olan aşkı yaşayamıyorum diyor. Siz de tam tersi doğurganlık içerisindesiniz. Bir değişim halindesiniz. Öyle de olacaksınız da tam ortak noktaya bakıldığında şu ikisine ortak nokta yakışmıyor açıkçası. Ortak noktada bir şok durumu var. Bir kalp kırgınlığı var efendim. Gönül kırgınlığı var. Şok vaziyeti var. Bir şok durumu yapabilirsiniz karşılıklı birbirinize veya tanıdıklar araya girer de bu şoku size yaşatabilirler. Böyle bir şok durumu çıktı. Efendim karşı partneriniz güçlü adım atmak istiyor da bakacağız tabii ki, yanlış anlamayın efendim. Başkası siz, yine sizinle, yine sizinle güçlü adım atmak istiyor. Çoğunluk sizinle güçlü adım atmak istiyor partneriniz iyi düşüncede.
Karşı partneriniz sizinle güçlü adım atmayı düşünür iken efendim bu şokun üstüne siz önünüzü göremiyor olacaksınız. Sorumluluk altında eziliyor bir vaziyettesiniz. Sağlıklı düşünemeyebilirsiniz. Bundan dolayı da ortak noktaya bakıldığında araya kara kediler de giriyor olabilir. Sevginizin arasına, birlikteliğinizin arasına kara kediler, üçüncü şahıslar da dahil oluyor da olabilir efendim. Ama yine de maceraya atılmak istiyor. Taraflardan biri yine de bir maceraya atılmak istiyor. Tekrar sevmek istiyor. İlişkisini sevmek istiyor efendim. Çünkü etki altında kendisi. Bu vaziyetiniz nereye gidecek? Şöyle bir bakalım. Karşı partneriniz başarmak istiyor. Bir şeyleri başarmak istiyor efendim. Siz de aniden karar veriyorsunuz. Ani bir karar. Evet, yine karşı partneriniz maceraya atılmak istiyor. Siz de fena değil, anılardasınız açıkçası ama sıcak bakıyorsunuz da yine bir yerde de aradığımı bulamadım diyorsunuz. Tam istekleriniz karşılanmıyor gibi sanki bir şey eksik. Bir şey eksik. Ortak noktanızda aşk var. Aşk var. Siz de aşk istiyorsunuz. Fakat bir şey tam istediğiniz gibi değil gibi sanki sevgili ikizler burçlarının sanki %60 tam üstü yokmuş gibi hissediyorsunuz. Bir şeyler eksik hissediyorsunuz sevgili ikizler burçları. Bundan dolayı da bir ara verebilirsiniz. Geçmişe örtü çekebilirsiniz veya bazı ikizler burçları tekrar başlatabilirler. Çünkü ikilemde olanlar var, kararsız olanlar var, ne yapsak ki diye efendim böyle bir sürünceme durumlarınız çıktı sevgili ikizler burçları. Ama bir adım durumları var. Bir adım atma olaylarınız var sevgili ikizler veya karşı partnerleriniz. Ne diyor melekler? Işığa git diyorlar sevgili ikizler burcuna ve karşı partnerlerine. Karanlığı bırak, duygularınla, düşüncelerinle karanlığın ışığını yarat diyorlar efendim. Karanlığı at diyorlar. Işığın dünyasını yarat diyorlar. Işık içinde olun. Karanlıkta önünü göremezsin, sağlıklı düşünemezsin diyorlar. Evet, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, ayran falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.